Mehrunes Dagon'ın Tamriel'i işgal girişimini durduran Septim soyunun son üyesi olan Martin Septim'in ölümüyle Septim hanedanı son bulmuş ve üçüncü çağ kapanmıştır. Septimlerin yokluğunda imparatorluğu baş şansölye Ocato on yıl kadar idare etse de Thalmor suikastı sonucu öldürülür ve yedi yıl sürecek olan Fetret dönemi başlar. Bu dönemde Cyrodiil'de yerel lordlar imparatorluk şehrinin hakimiyeti için birbirleriyle mücadele etmiş ve Titus Mede galip gelmiştir. Mede hanedanı imparatorluğun başına geçmiştir ama parçalanmaya başlayan bir mirası devralmıştır. Oblivion kriziyle bağımsızlığını ilan eden Yas Tutan adalarındaki Thalmor yönetimi sırasıyla Vadi Orman ve Elsweyr'i ele geçirir. Aynı senelerde Karabataklığın Argonyalıları da imparatorluktan ayrılır. İmparatorluğun elinde sadece Cyrodiil, Ulukaya, Skyrim ve Balyozurt bölgeleri kalır. dördüncü Çağ yüz yetmiş birde Aldmeri Dominyonu imparatorluk şehrine hediye bir karavanla beraber bir elçiyi imparatora ultimatom iletmek için gönderir. Uzun talepler listesi, ağır haraçlar, yalımların dağılması, Talos'a ibadetin yasaklanması ve Balyozurt'un Dominion'a devredilmesini içeriyordu. İkinci Titus Mede'nin generalleri imparatorluğun askeri gücünün durumuyla ilgili uyarılarına rağmen imparator ultimatomu reddeder. Bunun üzerine Thalmor elçisi karavanı açar, yas tutan ve Vadi Orman'daki yalım ajanlarına ait kesilmiş yüzlerce kafayı yere döker. Böylece İmparatorluk ve Aldmeri Dominion arasında beş yıl sürecek olan büyük savaş başlamış olur. Lady Arannelia'nın komutasındaki Aldmeri ordusu Vadi Orman'dan Batı Cyrodiil'e geçer. Anvil ve Kvatch şehirlerini es geçerek Balyozurt'a saldırır. Başka ufak bir Aldmeri ordusu da Balyozurt'un güneyinden karaya çıkar. Direniş gösteremeyen İmparatorluk lejyonları da Alik'r çölüne kaçar. Aynı anda da Lord Narifi'nin komuta ettiği başka bir elf ordusu da Elsweyr'den kalkarak önce Leyavin'i daha sonra Bravil şehrini ele geçirir. Narifi'nin Cyrodiil'e yaptığı başarılı saldırı sonucunda imparatorluğun sanılandan çok daha zayıf olduğu ortaya çıkar. Thalmor'un artık yeni hedefi imparatorluğa nihai darbeyi vurmaktır. Batı cephesindeki Balyozurt'ta sadece güneydeki Hegate şehri başarılı bir savunma yapar. Geri çekilen imparatorluk askerleri kuzeydeki Sentinel şehrine sığınır ve Ulukaya'dan gelen takviyelerle birleşir. İmparatorluk ve Aldmeri Dominion orduları Skaven şehri yakınlarında savaşır. İmparatorluk mağlup olur fakat Dominion birlikleri de verdikleri kayıplar yüzünden daha fazla ilerleyemez. Kan gölüne dönen Balyozurt'ta Thalmor hakim olur. yüz yetmiş iki senesinde Lord Narifi'nin birlikleri ise Cyrodiil'in içlerine girer. İmparatorluk şehri üç taraftan sarılır. Sadece kuzeydeki Bruma yolu imparatorluğun kontrolündedir. Skyrim'den gelen taze takviye kuvvetler Bruma yolundan imparatorluk şehrine ilerler. Thalmor ise zarları atmıştır bile. Takvimler dördüncü çağ yüz yetmiş dördü gösterdiğinde bütün Aldmeri birlikleri Tamriel'in kalbine hücuma geçer.
İkinci Titus Mede'nin emri kesindir. Kimse teslim olmayacak ve şehrin içinde savunma yapılacaktır. Savaşarak kuzeye doğru ilerlenecek ve burada Skyrim'den gelen birliklerle birleşilecektir. Lejyonlar kuşatmayı yararak kuzeye ilerler ve General Jonna'nın emrindeki Skyrim'den gelen lejyonlar ile birleşir. Lakin beklenmedik bir gelişme yaşanır. Lord Naarifin şehri ele geçirmiştir. İmparatorluk şehrinin Thalmor karşısına düşmesiyle tam bir can pazarı yaşanır. Şehir halkı katledilir, evler yağmalanır. Öfkeli elfler masum insanları kılıçtan geçirir. Lakin her şey henüz bitmiş değildir. Balyozurt'ta dağılan imparatorluk ordusunda savaşabilecek olanlar Cyrodiil'e gönderilir. Geride kalan sakat ve yaralılar ise terhis edilir. Terhis edilenler ise daha sonra kurulan Kızıl Muhafız ordusuna katılıp Aldmeri Dominyonunu bölgeden atacaktır. dördüncü Çağ yüz yetmiş beş kışında ikinci Titus Mede teslim olacağı izlenimini verir. Aslında gizliden gizliye yeni bir ordu kuruyordu. Balyozurt'tan gelen General Decianus'un ordusu Chorrol şehri yakınlarındaki dağda konuşlandırılır. Aldmeri Dominion ise Decianus'un hala Balyozurt'un çöllerinde savaştığını sanıyordu. General Jonna'nın komutasındaki Nord Lejyonları ise Cheydinhal şehri yakınlarında pozisyon alır. İmparator Titus Mede'nin bizzat yönettiği ordu da merkezde bulunuyordu. Üç ordu harekete geçer ve Cyrodiil'in kuzeyindeki Kızıl Yüzük yolundan güneye doğru inmeye başlar. Jonna'nın ordusu Niben Nehri'ni aşarak batıdaki Decianus'un ordusuyla birleşmeye çalışır. Decianus'un ordusu Lord Naarifin'e sürpriz bir saldırı yapar. Jonna ise Skingrad ve Bravil'den gelen Aldmeri birliklerine takılır. Nord askerlerinin destansı mücadelesi sonucunda lejyonlar bölgeyi tutmayı başarır. Bu sırada İmparator ikinci Titus Mede ise kuzeyden şehre saldırır ve hem imparatorluk şehrini hem de Lord Naarifin'i ele geçirir. İnfaz edilen Naarifin'in cesedi de otuz üç gün boyunca Ak Altın Kule'nin tepesinden sarkıtılır. Daha sonradan yapılan savaşlar ile imparatorluk galip gibi gözükse de savaşa devam edebilecek durumda değildi. Arta kalan lejyonlar ile Cyrodiil zor da olsa geri ele geçirilmişti. Savaş yorgunu olan ordu daha fazla mücadele edecek halde değildi. Dominion ile temasa geçilir ve Ak Altın Anlaşması imzalanarak savaş sona erer. İmzalanan anlaşma beş sene önce ultimatomla dikte ettirilmeye çalışılan anlaşmayla hemen hemen aynı maddeleri taşıyordu. Talos'a ibadet yasaklanacak ve zaten Thalmor'un kontrolündeki Güney Balyozurt Aldmeri Dominion'a devredilecekti. Titus Mede'nin şartları kabul etmesiyle haklı olarak Balyozurt ve Skyrim halkı isyan edip kendi savaşlarını sürdürmeye çalışır. Kızıl Muhafızlar başarılı bir şekilde örgütlenerek Dominion'u Balyozurt'tan kovar. Skyrim'deki Nordlar ise Balyozurt'un aksine imparatorluğun bir parçası olarak kalmalarına rağmen imparatorluğa karşı saldırıya geçer ve bu olayda Skyrim iç savaşını başlatır.
Then they came from the seas, folded steel in their hands. They burned down our homes and ravaged our lands. Akaviri brought nothing but bloodshed and lies. Our families were slain before our eyes.